on dört kardeşlik. E, yaşım on iki idi, babayı kaybettik. bin dokuz yüz seksen senesinde babam sel götürdü. seksen iki senesinde İstanbul'a geldim. Geldim, bulaşığa girdim, öyle devam etti. Sonra askerliğim geldi, askere gittim, geldim. Yine burada işbaşı yaptım rahmetli Hasan abinin yanında. Hakan Altun'un babası. Yaş on ikili babayı kaybettiğim zaman hani bir iki senede toparladım. Ama Hasan abiyi hala toparlayamadım. Hala toparlayamadım. Her tarafı anıyla dolu. Ah sana Hasan abi. Genç milli resmi şu Hasan abinin resmi. Hani insan duygulanıyor. Ya şöyle yani aklıma geldiği zaman ağlayacağım geliyor. Odur, başka bir şey yok. Evet. Mehmet Aysöndü, Adıyamanlıyım, Sincik ilçesi Sakız köyünden. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. seksen iki senesinde İstanbul'a geldim. on dört kardeşlik. E, yaşım on iki idi, babayı kaybettik. bin dokuz yüz seksen senesinde babam sel götürdü. Ondan sonra işte İstanbul'a geldik çalışmaya. Bir sene pazarda limon sattım. Ondan sonra bu dükkanda, bulunduğumuz bu dükkanda ben burada bulaşığa girdim. bin dokuz yüz seksen üç. Yer Hakan Altun'un babasının yeriydi. Rahmetli Hasan abinin yanında çalıştım. seksen altı senesinde usta oldum. Buraya gelme hikayesi, limon, pazarda limon satıyordum. İşler düştü. Hani bir şey kazanamadık. Bir arkadaşım dedi işte falanca bir yerde dedi bir bulaşıkçı arıyorlar dedi, çalışır mısın? Çocuğum, yaşım on beş o zaman. Geldim, bulaşığa girdim, öyle devam etti. Sonra askerliğim geldi, askere gittim, geldim. Yine burada işbaşı yaptım rahmetli Hasan abinin yanında. Hasan abi iki bin on yedide vefat etti. iki bin sekizde de rahmetli dükkanı bana bıraktı. Ekmeğinize bakın dedi. İki tane de piyazını çek.
Hasan abi mükemmel bir insandı. Her şeyimizi karşıladı, üstlendi. Yani ne ihtiyacımız varsa görüyordu. Rahmetli dükkanını bana bıraktı gitti. Yani derler ceketini aldı gitti. O şekil mülk onlarındı. Sonra mülk satıldı. Mülk rahmetli Hasan abi değil ki ben de kira da almıyordum. Sadece ekmeğimize bakıyordum. Sonrası işte köfte derken ben ustamız işi bıraktı. Ben acemiydim. Bu işi sen yapacaksın dedi. Abi dedim ben acemiyim, ben bu işi yapamam. Ben sana yardımcı olacağım dedi. E yardımcı da oldu, usta oldum. Sonra hesaplarına ben bakıyordum. Rahmetli haftada bir gün gelirdi hesaplaşırdık, o kadar. Yani sonrası da tamamını bize bıraktı. Rahmetli Hasan abinin belli bir çevresi vardı. Hasan abi eski milli futbolculardan, İstanbulspor'da oynamıştı. Ee, çevresi vardı, siyasette de vardı, spor dünyasından da vardı. Müdavimleri o şekil gelip giderler yani o kadar. Her tarafı anıyla dolu. Ah sana Hasan abi. Genç milli resmi şu Hasan abi resmi. Yani insan duygulanıyor. Yaş on ikili babayı kaybettiğim zaman hani bir iki senede toparladım. Ama Hasan abi hala toparlayamadım. Hala toparlayamadım. Ya şöyle yani aklıma geldiği zaman ağlayacağım geliyor. Odur, başka bir şey yok. Ne? Dört tane bir buçuk. İki piyazını da çek. Sekizde falan açıyoruz dükkanı. Sekizde falan açıyoruz. On birde dükkanımız hazır oluyor müşteriye. Köftemizi yapıyoruz. Köfteyi elle yapıyoruz köfteyi. Sonra işte ocak servisi başlıyor. Ben yukarı dükkandayım. Kardeşim bu dükkanda ocağa bakıyor. Bu şekilde devam ediyor. Ben köftenin olması olmazı et çok önemli. Şimdi et e, yöre de önemli.
Ee, ondan sonra elimizde olmayan nedenlerle özellikle yazın başımıza çok geliyor. Hayvanın besisinden ilgili. Et gevşek oluyor. Yani gevşek derken yumuşak oluyor. E bizim müşteri de o fazla yumuşak eti sevmiyor. Belli bir potansiyele alışmışlar. O arada bir başımıza geliyor. Başka köfte aynı, malzeme aynı, ustalık aynı, kasap aynı. Nerede baksan otuz senedir aynı kasapla çalışıyorum. Köftecilerin her biri bir şey kullanıyor. Ben kimin ne kullandığını çok iyi de bilmiyorum. Bende fazla bir katkı yok. Kiloya seksen gram un var kilo başına. Buğday unu. Ekmek kullanmıyorum ben. Ee, şimdi pişirmeye gelince e, yakmayacaksın. Öyle sık sık çevireceksin. Şimdi bir tarafını yaktın mı bir tarafını çiğ bıraktın mı o da iyi olmuyor. Tam müşterinin istediğine göre kimi az pişkin yiyor, kimi orta yiyor, kimi normal pişkin istiyor. Müşteri nasıl söylese biz o şekil pişiriyoruz. Yani müşterinin isteğine göre pişiyor köfte. Bizim isteğimize göre değil. En az kasapta iki üç günlük dinlenmiş olacak. En az. Ha bir de mesela yarınki etim ben bu akşam gelecek. Dolabımda dinlenecek. Yarın yoğurup yapacağım ben onu. Gerdandan düş, danadan yapıyoruz. Biz kuzu kullanmıyoruz. Yani koyun işi yok. Piyaz iyi gider ama piyazı pişirmesini bileceksin. Diri bırakırsan da olmaz. Lapa yaparsan da olmaz. Ortası olacak. Ve kullandığımız bizim fasulye Erzincan dermosun. Her fasulyede piyaz olmuyor. Ha yaparsın ama tutmuyor. Kimyon, soğan, un, tuz kullandığımız malzeme bu. Ya eti bozmaz, tadı değişik olur. Şimdi yediğin zaman çok kimyon atmışsan o bazen el, bazen elimizin ayarı kaçıyor. Hemen fark ediyoruz, müşteri de fark ediyor. Kimyon fazla olmuş diyor. Devamlı yiyen müşteri de fark ediyor. Yani biz de fark ediyoruz. Makineden yaparsan bir usta için bir kolaylık olur, yorulmaz. Fakat aynı lezzeti vermez. Ben köftenin işini yaparken şu şekil basıyorum parmaklarımla. Makine düz çıkarır. Düz çıkardı mı o köftenin soluluğu kalmaz. Köfte sulu kalmaz. Onun için elle yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar devam edeceğiz. Şimdi etimiz Balıkesir yöresinin, yani yöre çok önemli her şeyden önce. Et Balıkesir'in, gerdan döş kullanıyoruz. En az dinlenmiş iki üç günlük et olacak, yoksa gevşek olur, tutmaz. Ee, yoğuruyoruz eti sabahleyin. İşte gereken malzemesini atıyoruz. Ondan sonra elle bu şekil yapıyoruz köfteyi. İçine ne mi atıyoruz? Ee, biraz kimyon, baharat olarak sadece kimyon. Başka bir baharat kullanmıyorum. Ee, kiloya seksen gram civarı buğday unu kullanıyorum. yirmi kilo ete iki baş kadar da soğan koyuyorum. Katkım bu, başka katkı yok.
Valla en büyük sırrı elle yapıyoruz işte. Büyük sır belki de oradadır. Ben bilemiyorum, müşteri karar verecek buna. Ben veremem yani, kimse ayranım ekşidir demez. <laughs> Evet. E tabii günde işte yirmi yirmi beş kilo, hafta sonları biraz daha, cumartesi günleri az daha fazla oluyor, o kadar. Yoğurmayı yoğuruyoruz yaparken çocuklar bana yardım ediyor. Yeğenlerim falan yetiştirmişim. E, onlar da beraber yapıyoruz. E, onlar da elle yapıyor. Bu kadar. Yani başka bir şey yok. Köftenin öğretimi bu. Zor olmaz mı? Şey, kırk, kırk seneyi aşkın benim. Her gün aynı. E, kömür ateşi dakikası belli değil. Ateş bazen düşük olur, ona göre pişirmek lazım. Ateş harıl olduğu zaman ona göre pişirmek lazım. Sık sık çevirmek lazım. E, mesela şu anda orta pişkin isteyen için burası ideal. Az pişkin bunlar. Az pişkin şu şekil. Az pişkin olacak. E, normalimiz şu, şunlardan, normal pişmiş olanlar. Köftenin pişirme şekli budur. E, tabii ki müşterinin isteğine göredir. Kim nasıl isterse o şekil pişiriyoruz biz köfteyi. E, şimdi kömür ateşi lezzetini etkilemez. Başka ateşler etkiler. En iyisi kömür ateşidir. Şimdi bu ocakta ortalama kilo müşterinin potansiyeline bağlı. Şimdi elli kilo da pişer burada, on kilo da pişer. Ne kadar müşteri gelirse o kadar olur. Yani elli kilo da pişirebiliriz biz bu ocakta. Şimdi seksen altıdan beri bu işi yapıyorum ama her gün aynı kiloyu yapamıyorsun. Bazen on kiloda kalıyorsun. Bazen daha fazlası oluyor. İşimi severek yapıyorum tabii. Severek yapmazsan köfteyi yakarsın. Müşteri ikinciye gelmez.